Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiştir ki bir insanın bedbaht olduğunun dört tane alameti vardır. Bunlardan bir tanesi eski yapmış olduğu günahların üzerine tövbe edip pişmanlık duymaksızın onları yok saymaktır. Halbuki o günahlar Allahu Teala katında yazılı ve korunmuştur. İkinci alamet ise eskiden yaptığı ibadetlerle kendini avutup onları unutmamaktır. Halbuki o ibadetlerin kabul olunduğuna veya reddolunduğuna dair bir bilgisi yoktur. Diğer alametler ise dünyalık bir şey söz konusu olduğunda kendinden daha ileride birisine bakıp ona imrenirken, uhrevi bir şey söz konusu olduğunda kendinden daha kötü birisine bakarak kendini iyi saymaktır. Allahu Teala bu gibi kişiler hakkında şöyle söyler. Erattuhu ve lem yuritni feteraktuhu. Ben onu istedim, o beni istemedi, ben de onu terk ettim. Allah cümlemizi böyle olmaktan muhafaza eylesin.